Bismillahirrahmanirrahim Eğer günahları düşünmüyorsan yahut ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan sende öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür ondan feryat et İşlediğimiz her bir günah kafamıza giren her bir şüphe kalp ve ruhumuza yaralar açar Evet, günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Her bir günah içinde küfre girecek bir yol var. O günah istiğfar ile çabuk imha edilmezse kurt değil belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırıyor. Mesela utandıracak bir günahı gizli işleyen bir adam başkasının ıttılağından çok hicap ettiği zaman Melaike ve ruhaniyatın vücudu ona çok ağır geliyor. Küçük bir emareyle onları inkar etmek arzu ediyor. Hem mesela cehennem azabını intac eden büyük bir günahı işleyen bir adam, cehennemin tehdidatını işittikçe istiğfar ile ona karşı siper almazsa, bütün ruhuyla cehennemin ademini arzu ettiğinden, küçük bir emare ve bir şüphe cehennemin inkarına cesaret veriyor.'' Hem mesela farz namazını kılmayan ve vazifeyi ubudiyeti yerine getirmeyen bir adamın küçük bir amirinden, küçük bir vazifesizlik yüzünden aldığı tektirden müteessir olan o adam, sultan ezel ve ebedin mükerrer emirlerine karşı farzında yaptığı bir tembellik büyük bir sıkıntı veriyor ve o sıkıntıdan arzu ediyor ve manen diyor ki, keşke o vazifeyi ubudiyeti bulunmasaydı ve bu arzudan bir manevi adaveti ilahiyeyi işmam eden bir inkar arzusu uyanır. Bir şüphe vücud ilahiyeye dair kalbe gelse kat'i bir delil gibi ona yapışmaya meyleder. Evet, Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sururla doludur derecesine göre iman kuvvetiyle hisseder. Bu imandan gelen manevi surur ve şifa ve lezzet altında cüzi maddi hastalıkların elemi erir, ezilir. İman hem nurdur, hem kuvvettir. Evet hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazikatından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der. Sefineyi hayatta kemal emniyetle hadisatın dağlar vari dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını kadiri mutlakın yet-i kudretine emanet eder. Rahatla dünyadan geçer. Berzahta istirahat eder. Sonra saadeti ebediye girmek için cennete uçabilir.